Merhabalar, bu videoda 7. sınıfların Türkçe dersi kazanım kavrama testlerinden 5.si olan cümlede anlam 1 testini çözmeye başlayacağız. İlk soruyla başlayalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde kişisel düşünce söz konusudur demiş. Yani öznel nesnel sorusu arkadaşlar. Bakalım cümlelere. Dünya yörüngesinde bilimsel araştırmaların yürütüldüğü bir uzay istasyonu düşüncesi ilk kez 1903'te ortaya atıldı. Burada nesnel bir ifade var. Öznel bir çıkarım, öznel bir cümle söz konusu değil. İkinci cümleye baktım. Bu düşünceyi ortaya atan Konstantin Tsiolkovsky adında bir Rus öğretmendi. Burada da nesnel bir ifade var. 3'e baktım. Bu öğretmen Dünyanın Ötesinde adlı romanında dünya yörüngesindeki uzay istasyonlarından söz ediyordu demiş. Bu da nesnel bir ifade. 4'e baktım. Tsiolkovsky'nin orijinal fikirler ortaya koyduğu bu eşsiz roman derken bana göre orijinal fikirler olabilir, bir başkasına göre sıradan fikirler olabilir. Öznel bir ifade bu arkadaşlar. Bu eşsiz roman uzay istasyonları ile ilgili çalışmaların temelini atmıştır. Yani cevabım Denizli. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşula bağlı bir durum söz konusudur demiş. Hemen bakalım şıklara. A. Bir ortamda mavi ışık azalırsa beyin vücudu uyku moduna geçirir. Olabilir. Burada azalmasını bir koşul olarak kabul etmiş diyebilirim. Bir bekleyelim, diğer şıklara da bakalım. B'ye baktım. Küresel iklim değişikliklerinden dolayı birçok ülkede yağış miktarı azaldı. Burada sebep sonuç anlamı var arkadaşlar. Koşula bağlı bir durum söz konusu değil. C'ye bakalım. İnsanın parmak izinin ömür boyu kalıcı olup olmadığı tartışılıyor. Burada da bir koşula bağlılık söz konusu değil. D'ye bakalım. Çölün güneye doğru ilerleyişini durdurmak için bölgeye ağaç dikilecek. Burada da bir amaç sonuç söz konusu. Yani cevabım Adana'dır. Beyni vücudu uyku moduna geçirmesinin koşulu neymiş arkadaşlar? Ortamdaki mavi ışığın azalmasıymış. Yani yanıtım Adana. Üçüncü soruda numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca en yakındır diye sormuş bize. Bakalım. İlim öyle bir şeydir ki çaba gösterilmeden ona sahip olunmaz demiş. İlim başkalarıyla paylaşınca azalmayan tek servettir demiş. Bilginin efendisi olmak için çalışmanın uşağı olmak şarttır demiş. Dörde baktım. İnsanın bilmediği bir şey için bilmiyorum demesi de bir ilimdir demiş. Bu hiçbiriyle sanki alakalı değil gibi. O zaman dördüyü eleyelim arkadaşlar. 4 olan şıkları eledim. A ve B kaldı. Bakıyorum, peş peşe okuyalım. Önce 1 ve 2'yi peş peşe okuyalım. Sonra 1 ve 3'ü peş peşe okuyalım. Hangisi daha mantıklı gelirse o benim cevabım olacak.
Bakalım. İlim öyle bir şeydir ki çaba gösterilmeden ona sahip olunmaz. 2'yi okuyorum. İlim başkalarıyla paylaşınca azalmayan tek servettir. Çok alakasız geldi bana. Eledim. 1 ve 3'e bakalım. İlim öyle bir şeydir ki çaba gösterilmeden ona sahip olunmaz. 3'e baktım. Bilginin efendisi olmak için çalışmanın uşağı olmak şarttır. Yani bilgiye sahip olmak için iki şıkta da iki cümlede de çok çalışmanın gerekliliğine vurgu yapmış. Cevabım Bursa. Dördüncü soruya bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? 1. Kelebekler genellikle çiçeklerin bal özüyle beslenir. Neden sonuç yok arkadaşlar. 2'ye baktım. Bacaklarında bulunan tat algılayıcılarının açılmasıyla üzerine kondukları çiçeklerdeki bal özünün tadını alırlar. Bu bir dursun arkadaşlar. Devam edelim. Bal özünü başlarının ön tarafında bulunan hortumla emerler. Burada neden sonuç yok. 4'e bakalım. Normalde içe doğru kıvrık duran bu hortum beslenirken açılır. Burada da bir şey yok ama ikinci cümlede bacaklarında bulunan tat algılayıcılarının açılmasıyla üzerine kondukları çiçeklerdeki bal özünün tadını alırlar demiş. Bal özünün tadını almalarının nedeni neymiş? Bacaklarının açılmasıymış. Oradaki algılayıcıların açılmasıymış arkadaşlar. Yani cevabım Bursa. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi vurgulanan düşünce bakımından diğerleriyle çelişmektedir? A. Gelenekten yararlanan şairlerin şiirleri nitelikli olur. B. Şiirin yükselmesi geçmişten gelen birikimi değerlendirmeye bağlıdır. Bu ikisi birbiriyle uyumlu. C'ye baktım. Güçlü ve zengin şiir kendisini geleneğin zincirinden kurtarmış şiirdir. Bu biraz aykırı bir düşünce gibi arkadaşlar. D'ye baktım. Şair geçmişte yazılmış şiirlere sırtını dönerek şiirine güç kazandıramaz. Denizli'de A ve B şıklarıyla alakalı. Yani A, B ve Denizli'de şairlerin gelenekten beslenmesi gerektiğini, şiirlerini bu şekilde yüceltebileceklerini ifade etmiş. Ama Ceyhan'da bunun aksi bir şekilde şairlerin gelenekten kurtulmalarını ifade etmiş. Bu yüzden cevabım Ceyhan. Altıncı soruyu görelim. Bu cümlenin amaç sonuç anlamı taşıması için aşağıdakilerden hangisiyle başlaması gerekir? Hepsini deneye deneye gidebiliriz arkadaşlar bu tarz sorularda. Çok zamanımızı da almaz açıkçası. A'ya baktım. Uçağı kaçırdım. Bu yüzden İstanbul'a arabayla gittim. Burada neden sonuç ilişkisi kurar bu cümleyi buraya getirirsem. Ancak ben amaç sonuç cümlesi kurmasını istiyorum. A'yı eledim. B'ye baktım. Otobüs bileti bulamadığımdan İstanbul'a arabayla gittim. Bu da yine sebep sonuç ilişkisi kurar. Bunu da eledim. C'ye baktım. Zamanım bol olduğu için İstanbul'a arabayla gittim. Bu da yine sebep sonuç ilişkisi kuruyor. Bunu da eledim. D'ye baktım. Daha rahat gezeyim diye İstanbul'a arabayla gittim. Bunu yerleştirdiğimde şu şekilde Okuyabiliyorum arkadaşlar cümleyi. Daha rahat gezmek amacıyla İstanbul'a gittim arkadaşlar. O yüzden D şıkkındaki ifadeyi buraya yerleştirdiğimde amaç sonuç cümlesi olarak oluşturabiliyorum verilen cümleyi. Biraz netlik problemi olduğu için A, B ve C şıklarını tekrar açıklayayım arkadaşlar. Bu cümlenin başına uçağı kaçırdım bu yüzden, otobüs bileti bulamadığımdan, zamanım bol olduğu için kelime gruplarını, söz gruplarını koyduğumda ne oluyor arkadaşlar? Neden sonuç cümlesi haline geliyor ama ben ne istiyorum? Amaç sonuç cümlesi olmasını istiyorum. Bu yüzden cevabım D'dir. Bunu da tekrar etmiş olalım. 7. soru. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? İnsan bir şeyi aklına koymaya görsün, hiçbir şey erişilemeyecek kadar yüksekte değildir demiş. Burada acaba kıskançlıktan mı, özgüvenden mi, kararlılıktan mı, çalışkanlıktan mı bahsediyor? Arkadaşlar kıskançlık değil, kıskançlık hakkında bir bilgi vermemiş. Özgüven değil, çalışkanlık değil, cevabım kararlılık. Neden kararlılık? İnsan bir şeyi aklına koymaya görsün. Yani bir şeyi ben başaracağım, ben şunu elde edeceğim diye kafanıza koyduğunuzda bunda kararlı bir şekilde çalıştığınızda elde edebilirsiniz demek istiyor bize. Cevabım C. 8. soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Böyle sorular arkadaşlar öznel, nesnel sorulardır. Bunu unutmayalım. Hemen bakalım cümleleri inceleyelim. 1. Yeni Gine, Endonezya ve Filipinler'de yetişen gökkuşağı okaliptüsü adı verilen ağaç kağıt yapımında ve süs bitkisi olarak kullanılmaktadır. Nesnel bir cümle eledim. Nesnelleri elemeye çalışayım. Bu ağacın gövdesinin farklı bölgeleri yılın farklı zamanlarında soyulur ve bu soyulma ile açık yeşil olan iç tabaka ortaya çıkar. Bu da nesnel bir anlatım arkadaşlar. Nesnel bir cümle. Bunu da eledim. 3'e baktım. Bu tabaka hava ile temas ettikçe koyulaşarak sarı, yeşil, mavi, kırmızı, turuncu, mor ve bordo karışımı bir renk alır. Bu da nesnel, eledim. Bu renklerin gövde üzerinde dağılımı şahane bir görüntü oluşturur. Bakın burada şahane kelimesiyle öznellik katmış. 1, 2 ve 3. cümleler nesnelken 4. cümle öznel bir ifadeyi barındırmaktadır. Cevabım 4. 9. soruya bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine burada değerlendire değerlendire ve ele ele gidelim arkadaşlar. Demiş ki birinci cümlede beğenme anlamı vardır. Okuyalım birinci cümleyi. Çayın başkenti olan Rize'ye gidince yeşil sıralar halinde uzanan çaylıkların oluşturduğu muhteşem bir doğayla karşılaşırsınız. Burada muhteşem dediği için beğendiğini anlıyorum. Beğenme anlamı vardır diyorum.
B'de ne demiş? İkinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Bakalım, geleneksel mimarisi, sosyal ve kültürel değerleri de doğası kadar özeldir Rize'nin. Şimdi geleneksel mimarisiyle sosyal ve kültürel değerlerini karşılaştırmış diyebilirim. Eledim. C'ye baktım. Üçüncü cümlede öznel bir anlatımdan yararlanılmıştır demiş. Hemen bakalım. Amansız bir coğrafyanın yarattığı zorunluluklar estetikten vazgeçilmeden uygulanmış ve bugün de hayranlık uyandıran yöresel bir üslup doğmuştur. Hayranlık uyandıran derken öznel bir ifade var arkadaşlar. Bunu da eledim. 4'e baktım. 4'te amaç sonuç ilişkisi söz konusudur demiş. Hemen inceleyelim. Temeli ve zemin katı taş, üst katları ahşap olarak tasarlanan Rize evleri ahşabın etkisiyle nefes alır. Yaz sıcaklarında serin, kış soğuklarında sıcak kalır demiş. Burada arkadaşlar amaç sonuç yok. Olsa olsa neden sonuç vardır diyebilirim. Ahşap olmasından dolayı kışın sıcak, yazın serin oluyor diyebilirim. Cevabım yani Denizli. 10. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlelere hakim olan duygulardan biri değildir? Biraz daha çalışsaymış sınavı kazanmak bir yana derece bile yapabilirmiş demiş. Bu biraz dursun. Şıklarda bulamadım. İkinci cümleye baktım. Aa, sen de mi bilgi yarışmasına katılacaksın? Şaşırma var. Eledim ve birinci cümleyi de eledim. İkinci cümleye baktım. Okul bittiğinden beri beni ne aradın ne sordun. Biraz sitem ediyor arkadaşını aramadığı için. Eledim sitem şıkkını. Son cümleye baktım. Bilgisi, konuşması, nezaketi ve kıyafetiyle tam bir beyefendiydi. Zaten burada beğendiğini çok açık bir şekilde ifade etmiş. Beğenme diyebilirim ancak korku yukarıdaki verilen cümlelerdeki duygulardan bir tanesi değildir. Cevabım C. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin anlam özelliği yanlış verilmiştir demiş 11. soruda. A şıkkı, köpekler yüz ifadelerini, beden dillerini kullanarak veya havlama, hırlama gibi sesler çıkararak duygularını ifade ederler. Karşılaştırma demiş. Şöyle bir dursun arkadaşlar. B'ye baktım. Gerçek yaşamda pek karşılaşmadığımız sıra dışı fobilerden biri de kar fobisidir. Kar fobisini örnek vermiş ve örneklendirme yazmış. Eledim. C'ye baktım. Hava öyle sıcaktı. Güneş öyle yakıcıydı ki dağı taşı eritiyordu. Abartma var zaten ifade ediliyor dağ taşı eritmesi. Denizli'ye baktım. Deniz kenarındaki evler inci bir kolye oluştururcasına yan yana dizilmiş. Evleri inci kolyeye benzetmiş arkadaşlar. Bunu da eledim. A şıkkını tekrar okuyalım. Köpekler yüz ifadelerini, beden dillerini kullanarak veya havlama, hırlama gibi sesler çıkararak duygularını ifade ederler. Burada da olsa olsa örnekleme vardır arkadaşlar. Karşılaştırma yoktur. Cevabım Adana. 12'ye bakalım. Bu cümleden Hierapolis'le ilgili kesin olarak çıkarılacak yargı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım.
Türkiye'nin en büyük 5 antik şehrinden biri ünvanıyla Pamukkale'ye değer katan Hierapolis, geçtiğimiz yıl milyonlarca ziyaretçi ağırladı. A'ya bakalım. Ziyaretçi sayısı bakımından Pamukkale'yi geride bırakmıştır. Buna dair bir şey vermemiş. Geride bıraktığını, ileriye gittiğini söylememiş arkadaşlar. A'yı eledim. B'ye baktım. Türkiye'nin en büyük antik kentlerinden biridir. Bundan bahsetmiş. En büyük 5 antik şehrinden biri ünvanıyla demiş. Şunun yanına artı koyalım, diğerlerine bakalım. C'ye baktım. Her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Her yıl milyonlarca turist aldığını söylememiş. Sadece geçtiğimiz yıldan bahsetmiş. Eledim. Kesin olarak söyleyemem. D'ye baktım. Pamukkale'deki en eski antik şehirdir. Bunu da kesin olarak söyleyemem arkadaşlar ama kesin olarak ne diyebilirim? Türkiye'nin en büyük antik kentlerinden biridir diyebilirim. Yani cevap Bursa. Arkadaşlar 7. sınıf Türkçe dersi 5. kazanım kavrama testinin sonuna geldik. Kafanıza takılan bölümleri yorumlarda sorabilirsiniz. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.